I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement.
İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu şekilde üçgenleri ve ajurları bulunan bir örnek çalışması yapacağız. Eğer lastik kullanmazsanız bu şekilde etek ucu dilimli oluyor. Böyle de kullanabilirsiniz. Yeleklerinizde alt taban lastiği örmeden de kullanabilirsiniz. Eğer kazak yapıyorsanız taban lastiği kullanabilirsiniz. Şöyle hemen arkasına da bakalım. Eğer beğendiyseniz hadi hep beraber başlayalım. İlmek atarak başlıyoruz. Şu an bende 33 tane ilmek var. Örneğimiz 16 ilmek ve katlarından oluşuyor. Sadece sonuna bir tane bitirme ilmeği ekliyoruz. Evet, biraz geniş bir örnek. İlk sırayı taban oluştursun diye bir sıra ters öreceğim. Ondan sonra örneğe geçeceğiz. Eğer siz lastik kullanacaksanız bu sırayı örmenize gerek yok. Evet, ilk sırayı tamamladıktan sonra, yani taban sırasını yaptıktan sonra örneğimize başlayabiliriz. Örneğimiz 7 sırada bir tekrar ediyor kendini. İlk sıradayız. Bir tane düz ördüm. Hemen bir dolama yapıyorum. Bundan sonra ipi öne aldım. Dolalıyken ip önde. Ters öreceğim. 3 tane. 1, 2, 3 tane ters. Şimdi bir tane kenar ilmeği düz ördüm. Bir doladım. 3 tane de ters ördüm. İpim arkada. İkisini bir alıyorum. Bir kesme işlemi yaptım. Bundan sonra 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Örneğimizde üçgenler olacağı için bu kesmenin karşılığını yapıyoruz şimdi. Bu yüzden sağa doğru bir kesme. Yer değiştirerek kestim. Sağa doğru bir kesme. İpim önde, 3 tane ters. 1, 2, 3 ters ve bir dola. Örneğin bu kadar. Şimdi aynısını tekrarlıyorum. Bir tane düz, bir dola, ip önde, 3 tane ters. İkisini bir düz olarak aldım. 5 tane düz. Sağa doğru ikisini bir alıyorum.
Şimdi önde ipim 3 tane daha ters, 1, 2, 3 tane ters, bir dolama ve bir tane düz örüp örneğimi bitiriyorum. Geri dönüş sıralarında bütün örnek boyunca ikinci sıradayız. Geri dönüşümüzde hepsini ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters örerek başa geleceğim. Bunu bütün geri dönüş sıralarında yapıyorum. Başa gelelim şimdi. Evet, baştan 3. sıradan devam ediyorum. Sıralarımız birbirine çok benziyor. Bir düz ördüm ilk başlarken. Sonra bir alt sırada alt ilmeği de düz örüyorum. 2 düzüm oldu. Şimdi bir dolama yaptım. İpim önde. Yine 3 tane tersimi örüyorum. Bakın burada bir alt ilmekten tel kalmış. Hemen bunu düzeltiyoruz. Şimdi ikisini bir alıyorum. 3 tersten sonra 3 tane düz örüyorum bu sefer. 1, 2, 3. Sağa doğru ikisini bir alıyorum. İpim önde, 3 tane ters. Şimdi bu kesme ile arttırma arasında 3 tane tersim var. Bir arttırdım. 1. Bu az önceki sırada arttırdıklarımdı. 3 tane düz ördüm. Bir arttırdım çünkü terslere geldi. İpim önde. 1, 2, 3 ters. İkisini bir düz olarak alıyorum. 1, 2, 3 tane düz. Sağa doğru ikisini bir aldım. 3 ters. Arttırdım ve 2 düzle sırayı bitirdim. Geri geliyorum. Şu an şöyle hemen henüz küçük örneğimiz çok net değil. Ama bayağı kendini göstermeye başladı. Düzlerle başlıyoruz. Şimdi arttırmaya ne kadar 3 tane düzümüz oldu. 1, 2, 3 düz ördüm. Arttırdım. İpim önde. Terslerimi yapıyorum. Artık altın örneğimizi ne yapacağımızı söylüyor bize. 3 tane tersimi de yaptım. İkisini bir alıyorum. Bu sefer arada bir tane düz kaldı. Bir düz. Tekrar ikisini bir alacağım ama sağa doğru. 3 tane ters.
Bir arttırma ve aradaki düzleri örüyorum. Tekrar terslere kadar. Terslerin oraya geldim. Bir arttırma daha. İpim önde, 3 tane ters. İkisini bir düz aldım. Bir tane araya düz ördüm. Tekrardan sağa doğru kestim. 3 tane ters. Doladım. Son ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Sırayı tamamladım. Şimdi başa gelelim tekrardan. Şimdi son örnek sıramdayım. Bundan sonra ilk sıraya tekrar geri döneceğiz. Düzle başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz yaptım. Bir doladım. İpim önde. 1, 2, 3 tane ters. Şimdi bu üçgenin tepesini yapıyoruz artık. Üçünü bir alacağız. Üçünü tek seferde aldım. İpim önde. 3 tane ters. Bir arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane araya düz örüyorum. Bir arttırdım, yine terslere geldim. 1, 2, 3 tane ters. Üçgenin tepesi için üçünü bir alıyorum. İpim önde. 1, 2, 3 tane ters. Doladım ve son bitiriyorum. Şimdi başa geliyoruz ve ilk sıradan hani bunun üstüne tekrardan nasıl başlayacağız onu gösteriyorum. Örneğimiz bu şekilde şu an. Örneğimizi tamamladık. Şimdi tekrardan ilk sırayı nasıl başlayacağız onu göstereceğim. İlk sırada yaptığımız gibi başlıyoruz şimdi. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İpimi öne aldım.
1, 2, 3 tane ters ördüm. İlk ikisini düz olarak kestim. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm araya aynı şekilde. Şimdi sağa doğru bir kesme yapıyorum. Sağa doğru bir kesme yaptıktan sonra ipim önde. 1, 2, 3 tane ters, bir doladım. Bir düz, gördüğünüz gibi bu bir düz aynı ilmeğe denk geliyor. Bir doladım. İpim önde. 1, 2, 3 tane ters, ikisini bir aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm. Sağa doğru ikisini bir alıyorum. Gördüğünüz gibi ilk sıradan başladım. Bundan sonrası birbirini takip eden sıralar. Şimdi ben devam ediyorum. Videonun sonunda tekrardan görüşeceğiz. Doladım ve sıramı bitirdim. İşte üçgenlerim üst üste gelince böyle güzel bir örnek oluşuyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.